En son alalım soruları isterseniz, şimdilik saklayın sorularınızı. Şimdi diğer sunuma geçebiliriz. Ayşe Umay ÖZGÜRER, ÇOMÜ'de 18 Uluslararası İlişkiler Bölümünde yüksek lisans öğrencimiz kendisi. Güney Kore'nin Çin'e yönelik kültürel diplomasisinde THAAD sisteminin etkisi başlıklı bir sunum gerçekleştirecek. Hoş geldin Umay.
Hoş buldum hocam, merhaba. Sunumu yansıtacağım ben. Bir saniye.
Tamam.
Şu an ekranı görüyor musunuz acaba?
Evet, geldi.
Tamam. Başlıyorum. Herkese merhaba öncelikle.
Başlayabilirsin.
Evet. Ben Cemre Hocam'ın da söylediği gibi Güney Kore'nin Çin'e yönelik kültürel diplomasisinde THAAD sisteminin etkisinden bahsedeceğim size. Bu şekilde bir yöntem izleyeceğim. Önce kültürel diplomasiyi, giriş kısmında diplomasiyi, yumuşak gücü anlatıp sonra kültürel diplomasi, ardından Güney Kore'nin kültürel diplomasisi, sonra Güney Kore-Çin ilişkileri, sonra sistem ve yaptırımlar, etkiler ve en son genel bir sonuca bağlamaya çalışacağım. Şimdi öncelikle diplomasi nedir? Ben bu tanımı Türk Dil Kurumu'ndan aldım. Yabancı ülkede ve uluslararası toplantılarda ülkeyi temsil etme sanatı, diplomatlık, Türk Dil Kurumu'ndaki tanımıyla. Ve bu aslında insanların tarih boyunca olan iletişim ihtiyacından ileri gelen bir şey diyebiliriz. İnsanların ve devletlerin iletişim ihtiyacından doğan bir kavram diyebiliriz. Diplomasi yani eskiden güçten...
Umay'cığım çok pardon, bölüyorum bir saniye. Ömür Hocam, mikrofonunuzu kapatabilir misiniz? Dışarıdan çok ses geliyor. Arka fondan.
Sanırım duymadım hocam.
Ömür Hocam. <laughs> Tamam.
Tamam, devam ediyorum hocam ben. Bir saniye, paylaşım durdu herhalde. Çok pardon. Şu an görüyorsunuz sanırım.
Evet, geldi.
Tamam. Yumuşak güç kavramından bahsetmek istiyorum öncelikle. Geçmişte güç dendiği zaman sadece askeri güç, sert güç akıllara geliyordu. Yani askeri gücü, ordusu olan bir devlet güçlü kabul ediliyordu. Ama 1990 yılında, yani önceden de aslında kullanılan bir kavram ama ilk tanımını yapan Joseph Nye oldu bu kavramın. 1990'da Bound to Lead adlı kitabında yaptı bu tanımı ve günümüzdeki sistemde aslında Joseph Nye şöyle bir yöntem söyledi. Yani sadece yumuşak güç ya da sadece sert güç yetmez. İki gücü de birlikte kullanması gerekir bir devletin. Akıllı güç kullanması gerekir şeklinde.
Ve zaten diplomasi, onun alt dalı olan kamu diplomasisi ve kamu diplomasisinin de alt dalı olan kültürel diplomasi yumuşak gücün unsurları şeklinde diyebiliriz en genel anlamıyla. Önce bir kamu diplomasisi, bu arada yumuşak gücü aslında şöyle de diyebiliriz. Zor kullanmadan, sert güce başvurmadan davranışsal olarak cezbetme gücü şeklinde tanımlıyor Joseph Nye. Yani aslında diplomasi için kültürel, neyse bunu kültürel <laughs> şu an anlatayım karışmasın. Önce kamu diplomasisinden bahsedeceğim. Bu diplomasinin bir çeşidi ve başka devletlerin, diğer devletlerin kamuoyunun etkilenmeye çalışıldığı bir kavram bu. Yani devletler artık halkı hedef alıyor. Sadece işte devletlerle ilişki kurmayı değil ama diğer halkların fikirlerini değiştirmeyi, bu şekilde diğer halklara üstünlük kurmayı, devletlere üstünlük kurmayı hedefliyorlar aslında. Ve hani bu diplomasi çeşidinin temel amacı işte olumlu bir görünüm çizmek. Hem uluslararası alanda hem diğer devletlere karşı olumlu bir görünüm çizmek. Kültürel diplomasi de zaten bu kamu diplomasisinin ana damar çalışma alanlarından birisi. Zaten içinde yumuşak gücü de barındıran bir şey az önce bahsettiğimiz. Şunu da belirtmem gerekiyor. Soğuk Savaş dönemine göre çok farklı bir kültürel diplomasi anlayışı var günümüzde. Çünkü Soğuk Savaş döneminde daha çok işte ABD ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin işte diğer devletleri kendi ideolojileri kapsamında propagandalarla etkilemeye çalıştığını görüyoruz. Ama günümüzde tam olarak propaganda diyemeyiz. Yani işte müziktir, sanattır, sinemadır, öğrenci değişim programları, sergiler, birçok farklı araçla aslında devletler diğer devletlere kendi devletlerini güzel göstermeye ve bu şekilde de diğer devletleri cezbetmeye çalışıyor diyebiliriz. Bunu en güzel kullanan ülkelerden birisi günümüzde Güney Kore. Öncelikle Hallyu'dan bahsetmek istiyorum. Hallyu, Güney Kore'nin popüler kültür alanında dalgalar halinde yükselişini ifade eden bir kavram ve aslında Güney Kore kültürel diplomasisinin temelini oluşturan bir kavram diyebiliriz. Zaten Güney Kore'nin kültürel diplomasi şeyleri arasında da Hallyu olduğunu açıkça söylüyor hükümette. Öyle bir durum var. Ve bu Hallyu'nun içinde işte Kore Pop, K-pop da deniyor kısaca, K-dramalar, K-filmler, yani aklınıza gelebilecek tüm sanatsal şeyler aslında içinde barınıyor Hallyu'nun. Şöyle bir şey söyleyebilirim, hani bu en temel olmasıyla ilgili. Resimde de görüyorsunuz zaten en bilindik iki, Kore'nin en bilindik iki K-pop grubu BTS ve Blackpink. 2021 yılında Moon Jae-in, Başkan Moon Jae-in BTS'e gelecek nesiller ve kültür için elçi unvanını veriyor ve diplomatik pasaport alıyor gruptaki 7 kişi. Yani bundan dolayı aslında Kore'nin bunu gerçekten bir kültürel diplomasi aracı olarak hani bu Hallyu'yu ne kadar etkin kullandığını bence görebiliriz. İyi bir örnek bunun için.
Kore kültür merkezlerinden de biraz bahsetmek istiyorum. Çoğu kaç ülkede, şu an kaç tane vardı net bir sayı hatırlamıyorum. Ama genel anlamını, genel şeyini söyleyebilirim. Ankara'da da var hatta Kore Kültür Merkezi. Kore kültürünü tanıtmak için gerçekten çok ciddi çalışmaları var. İşte online ya da yüz yüze ücretsiz Korece dersleri veriliyor. Ya da işte mesela yemek için malzemeler veriyorlar size ve siz gidip Kore yemekleri yapmaya çalışıyorsunuz. Ya da Kore tanıtım günleri oluyor. K-pop işte şeyleri düzenliyorlar, etkinlikleri falan. Bayağı bir şey var. Hatta Kore ile ilgili burslar falan da yayınlanıyor sitede bildiğim kadarıyla. Gelelim Güney Kore ve Çin ilişkilerine. Önce şeyi göstermem lazım, haritayı gözümüzde canlanması açısından. İkinci Dünya Savaşı'ndan yeni ayrılan Japonya, Kore Yarımadası'nı boşaltıyor ve bunun sonunda 38. paralelden, resimde gördüğünüz 38. paralelden bir hayali bir sınır, yani geçici bir sınır çiziliyor. 1948 yılında Güney Kore'de, Kuzey Kore'de kuruluyor devlet olarak. Ama 1950'de Kuzey Kore güneye doğru işte bir saldırı başlatıyor. Ve bundan sonra ABD Birleşmiş Milletler'in de desteğini alarak Güney Kore'yi destekliyor. Ve Çin de bu durumda ABD'nin karşısında duruyor. Çünkü aslında Çin'in de istediği şey, yani kendi dibinde karşı görüşten bir ideoloji tabii ki istemiyor Çin doğal olarak. Ve bundan dolayı da ABD'nin hani kendi çevrelemesini de istemiyor diyebiliriz. Karşı bir tepki veriyor. Sonra ilişkilere gelecek olursak, bu savaş bitiyor tabii bir şekilde, işte 38. paralel güney ve kuzeyin sınırı olarak kesin bir şekilde çiziliyor. 1992'ye kadar, yani Soğuk Savaş bitimine kadar Güney Kore ve Çin arasında resmi ilişkiler kurulmuyor. Evet, 1980'lerde ticaret başlıyor aslında iki ülke arasında ama resmi bir ilişki yok söylediğim gibi. Bu ilişkilerde dikkat çeken farklı başkanlarda farklı politikalar izlenmesi. Yani örnek olarak mesela 1993-1998 arasında başkan olan Kim Young-sam ABD ile iyi ilişkiler içine giriyor. Çin'le daha sınırlı, daha temkinli bir ilişki izliyor. Ama ondan sonra gelen başkan mesela 1998-2003 yılları arasında başkanlık yapan Kim Dae-jung Çin'e daha yakın bir politika izliyor. Yani buna örnek olarak 2001 yılında Dünya Ticaret Örgütü'ne üye olmasını Çin'in destekliyor Güney Kore. Hani bunu örnek olarak gösterebiliriz. Ve güneş ışığı politikası diye zaten bir politika benimsiyor Kim Dae-jung. Yani bu politika kapsamında Kuzey Kore ile de aslında ilişkileri geliştirmeye çalışıyor. Böyle daha Çin'e yakın, daha böyle Çin'i öncekine göre seven bir politika olduğunu görüyoruz Kim Dae-jung döneminin.
Gelelim asıl sistemimize. Terminal High Altitude Area Defense, yani kısaca THAAD. Türkçe ismini de yazdım ama genelde zaten İngilizce adıyla kullanıyor. Çok Türkçeyi şey yapmıyoruz da. Bu öncelikle Park Geun-hye döneminde konuşlandırılmaya karar verilen bir sistem. Ama şunu belirtmem lazım. Park Geun-hye dönemi çok fazla absürt dış politika kararının alındığı bir dönem. Yani bu kararlar işte Japonya'yla Comfort Women, yani savaş zamanında seks kölesi olarak kullanılan kadınlarla ilgili anlaşma durumu. Sonra kuzeyle tampon bölgede olan Kaesong sanayi kompleksinin kapatılması ve en sonunda artık bu sistemin konuşlandırılacağının söylenmesi çok aslında absürt dış politikalar ve hani Kore halkında da bir tepki uyandıran politikalar. Bunu da bahsetmem lazım. Ne zaman kuruluyor bu sistem? 6 Eylül 2017'de Songju kentinde ve zaten bu sistem kurulana kadar Songju'daki halk da hani kurulmasını istemediğini açıkça belli ediyor. Yani biz bu sistemi istemiyoruz, bu bizi savaşa sürükleyebilir tarzında bir görüşü var o sırada halkın. Ve özellikleri işte bir ABD Kara Kuvvetleri'ne ait bir füze sistemi zaten. Kısa ve orta menzilli tehditlere karşı geliştirilen bir sistem. Yani savunma sistemi aslında. Ve gerekçesi, Güney Kore'nin bunu kurma gerekçesi de Kuzey Kore'nin nükleer tehdidi. Çünkü Kuzey Kore 2016'da iki tane, yanlış hatırlamıyorsam iki tane füze denemesi yapıyor ve bundan dolayı da hani Güney Kore biz işte güvenlik için bunu konuşlandırmak istiyoruz şeklinde bir gerekçe sunuyor. Üç hayır sözü önemli. Moon Jae-in döneminde zaten konuşlandırılıyor. Park Geun-hye görevinden istifa ediyor karıştığı yolsuzluklardan dolayı ve yerine Moon Jae-in geliyor. Moon Jae-in de Çin'e üç hayır sözü veriyor. Birincisi bu sisteme ek yeni bir kurulum yapılmayacak. Sadece bu sistem olacak deniyor. İkinci söz Güney Kore ABD'nin füze savunma sistemine katılmayacak şeklinde. Üçüncü sözde Güney Kore, Japonya, ABD üçlü ittifakı, askeri ittifakı kurulmayacak sözü veriliyor. Ki zaten bu üçüncü Çin'in bölgesel endişesini yatıştırmak amaçlı yapılan bir şey. Yani bu şekilde bu sözleri vererek aslında sistemi konuşlandırıyor ve Çin de hani şu şekilde söylüyor, karşı olma sebebi bunun aslında savunmadan ziyade işte ABD'nin kendini o bölgede çevrelemeye çalışma politikası olduğunu ileri sürüyor Çin ve asla hani bu sistemin ilk konuşlandırılacağını söylediği andan beri karşı olduğunu açıkça belli ediyor Çin zaten.
Bir sürü politik, diplomatik, ekonomik yaptırımları oluyor tabii ama şunu da belirtmemde fayda var. Hiçbir zaman Çin kesin bir şekilde biz işte yaptırım yapıyoruz değil mi? Aslında bu yaptırımların hepsi gayri resmi, yani resmi bir yaptırım ortada yok diyebiliriz. Şöyle Lotte ile ilgili sorunlara şu şekilde değineceğim. Bu sistemin konuşlandırıldığı arsa Güney Koreli ünlü bir firma olan Lotte'ye ait. Ve bu firmanın arsası olduğu için Çin hani doğal olarak bir karşı tepki alıyor işte Lotte'ye karşı ve sürekli bir denetim altına giriyor bu. Sürekli denetleniyor mağazaları. Bayağı sıkıntılar yaşatıyor açıkçası Lotte'ye. Hani ama hani şu şekilde savunuyor kendini. Biz diyor işte mecbur olduğumuz için denetledik. Yani aslında bunun işte bu sistemle falan hiçbir alakası yok. Denetlenmesi gerekiyordu şeklinde. Yani gayri resmi bir şekilde az önce söylediğim gibi. Daha çok önemli olan konu.
Bu arada son bir dakika. Son bir dakika.
<laughs> Tamam hocam, toparlıyorum hemen.
Biraz hızlanabiliriz, evet.
Tamam. Sanatçılara vize verilmemesi bizi daha çok ilgilendiren işte Hallyu yasağı, ticaret kısıtlayıcı önlemler ve Çinli turizm firmalarının Güney Kore'ye turları iptal etmesi kültürel sonuçları oluyor. Genel bir toparlayacağım şimdi. Ekonomik olarak 2022'de Lotte bu baskılara aslında dayanamıyor ve Çin'den çekiliyor tamamen. Sadece turizm alanında bile bakınca %60'lık bir düşüş görüyoruz. Ve Güney Kore ciddi bir mali kayıp. Çünkü ekonomik olarak çok ikili ilişkileri güçlü aslında Çin'le. Bundan dolayı mali bir kayıp gerçekleşiyor ciddi bir. Diplomatik olarak zaten benim için önemli olan o. Güney Koreli sanatçılara vize verilmiyor demiştim. Çinli turistler Güney Kore'ye gidemiyor, yasaklanıyor. İşte K-pop ve film ihracatı durduruluyor. Resmi Çin medyasında da Hallyu yasağı, Hallyu ban gibi bir şey oluyor. Yani hep bir Kore karşıtı söylem olduğunu görüyoruz. Ve sonuç olarak şunu söyleyebilirim. Benim bulduğum bulgulara göre sert güç sayılan askeri bir sistemin konuşlandırılması kararı kültürel diplomasi alanında ciddi etkiler doğuran bir karar. Ben hani bu etkileri incelemek istemiştim ve Çin ve Güney Kore'nin kültürel diplomasisi üstüne bu sert gücün yumuşak gücü derin bir şekilde etkilediğini gördüm diyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Güzel bir sunumdu. Sadece süre kısıtı olduğundan gecikmemek adına ben arada mesaj kısmında hatırlatmalar yapıyorum sayın hocalarım.
<laughs> Evet, biraz hızlandım sandım ama. <laughs>
Mesaj kısmından da takip edebilirsiniz.
Tamam hocam, teşekkürler.